Arkadaşlar Oto Start kanalından hepinize merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yanımda ikinci el bir araç var. iki bin on altı model hatchback kasa Fiat Egea var. Aracımız urban donanıma sahip arkadaşlar. Aynı zamanda bir nokta altı litre dizel otomatik şanzımana sahip. Bayağı merak edilen bir motor şanzıman ikilisi var bu aracımızda. Gene her zaman olduğu gibi dışını bir anlatayım ben size. Dış tasarımını gerçi trafikte oldukça fazla gördük, alıştık. Ee, bu araç yenilendi, makyajlandı aslında ama gene de şöyle bir değinelim detaylarına. Daha sonra sürüşüne, bu bir altı dizelin otomatik şanzımanına bir göz atmış olalım. Dediğim gibi aslında tasarımına oldukça alıştık. Trafikte oldukça fazla görüyoruz. Filo araçlarında vesaire Egea fazlasıyla satılıyor. Bu araç makyajsız olduğu için burada eski tip logomuz var. Yeni logo biraz daha böyle karakteristik bir hava katmıştı yeni Egea'ya. Ön tarafta mercekli farlarımız var ama led değil arkadaşlar. Urban donanımda led gelmiyor. Mercekli aydınlatma geliyor sarı ampulle beraber. Burada gündüz farını görüyorsunuz. Led aydınlatmamız nokta nokta şeklinde. Gene makyajlı versiyonunda daha düz bir led aydınlatmaya bürünmüştü fiat Egea. Ön tarafta böyle krom parçalar var. Urban donanımla beraber gelen sis farlarımız vesaire. Bunlar arabaya böyle biraz daha elit bir görüntü kazandırıyor. Aslında profilden baktığınızda ben Egea'nın tasarımını oldukça fazla beğeniyorum. Güzel bir formu var aracın. Urban donanımla beraber alaşımlı jantlarımız geliyor. Hemen ben size ölçüsünü söyleyeyim. iki yüz beş elli beş on altı inç ebatında lastik yanak ölçüsü kullanılmış. Aynı zamanda arka tekerlerde de disk fren var. Buralarda kampana değil, alt donanımlarda kampana fren sistemiyle satın almış oluyorsunuz. Kapı kollarında kromajlı detaylar var ve kapı kolları böyle eski tip diyeceğimiz, bakın şu şekilde buradan bastırıyorsunuz ve açma şekline sahip. Arka kapının açıldığında boyu bayağı büyük. İnip binerken böyle biraz daha kolaylık sağlıyor. Arka tasarımda gene makyajda led e, öğeler geliyor ama makyajsız olduğu için burada led detaylar yok. Egea yazısı var simetrik bir şekilde. Ben şu parçaları beğeniyorum. Arka cama iki tane piyano bilek parça. Güzel bir hava katmış. Tamponumuzda park sensörümüz orijinal. Altta siyah bir difüzörümüz var. Burada da Multijet iki yazısı da motor hakkında bize bilgi vermiş oluyor. Dış tasarımla ilgili genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Gelin şimdi bir arka koltuğa geçelim. Hatta arka koltuğa geçmeden önce ben bir bagajını açayım. Bagajını göstereyim. Bagajda ufak tefek eşyalar var. Bu arada bu araç kullanıcı aracı arkadaşlar. Yaklaşık elli altmış bin kilometrede bu aracımız. Solunda sağında yumuşak keçeler kullanılmış. Burada ufaktan bölmeler var. Buraya ufak tefek eşyaları saklayabilirsiniz. Ama bir kanca vesaire olsaydı veya bir lastik olsaydı eşyalar sabit kalırdı. Öyle bir detay yok. Şöyle altını kaldırayım. Tam boy bir istetmemiz var. İşte buradaki köpükte de ufak tefek eşyaları koyabiliyorsunuz. Şurada da tamir kitleri yer alıyor. Bagaj bu şekilde. Gelin bir arka koltuğuna geçelim. Bakalım arka koltuğu nasıl.
Şimdi hatchback Egea'nın arka koltuğundayım. Ön koltuk bana göre ayarlı. Burada gayet güzel bir diz mesafesi var. Ben buraya oldukça rahat sığıyorum. Baş mesafesi de yeterli seviyede. Yani bir dört beş parmaklık baş mesafesi var. Hatta buradaki aydınlatmayı da göstermiş olayım tavanı göstermişken. Ee, arabanın dış tasarımında bu yanlarda çıkıntı var tavanda. Ortada da böyle bir bombe var. İçeride de aynı bu form devam ediyor. Kapılara geçelim. Kapıların yukarılar sert malzeme. Ama böyle tasarımı, dokusu, detayı güzel duruyor. Yani çok kötü durmuyor, kaliteli duruyor. Burada yumuşak bir parça kullanılmış ama burası da kumaş, deri kaplama değil. Ufak bir saklama alanı var. Şöyle bastığınızda tek tuşla açılmayan, açıldığında da tam bir şekilde açılan camımız mevcut. Burada bir tane de hoparlörümüz var. Bunun formu vesaire de güzel. Yani farklı bir tasarımı var. Koltuklara geçelim. Koltuklar kumaş arkadaşlar. Burada beyaz detaylar falan var. Beyaz dikişler falan var. Şuranın kalitesi çok iyi durmasa da bu oturduğumuz bölme biraz daha kaliteli, biraz daha uzun ömürlü duruyor. Aynı zamanda arkadaki bu detayları da göstereyim. Tasarım çizgileri bence oldukça güzel. Burada bir kol dayamamız yok ama üç tane kafalığımız var. Önde bir kol dayamamız var. Bu kol dayamanın arkasında da herhangi bir şey yok. Hemen altında bir şaft tüneli var. Şaft tüneli çok yüksek değil. Şöyle ortaya geçtiğimde ayağım tam sığmasa da ben bu orta tarafa sığıyorum. Hatta orta tarafa oturduğumda biraz böyle hem koltuktan yükseliyorum hem de tavan alçak olduğu için buradaki baş mesafesi dört parmağa üç parmağa kadar düştü. Yani arka taraf aileler için bence yeterli seviyede bütün ihtiyaçları karşılayacak diye düşünüyorum fiyat performans olarak. Şimdi gelin sürücü koltuğuna geçelim, bakalım orası nasıl. Şimdi ön tarafa oturduğumuzda önce beni kadran biraz etkiledi. Kadranın birbirinden ayrı pozisyonda olması, birbirinden mesafeli olması arabayı böyle biraz daha olduğundan geniş göstermiş. Tek renk, alt aydınlatması gayet güzel. Kırmızı çizgiler vesaire güzel. Ortada bir T F T ekranımız var ama burası renksiz. Buranın menü ile ilgili bütün bilgilere buradan ulaşabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi tek renk. Şuradan hatta e, dijital ekrana da ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bu kadran grubunu ortadaki multimedya ile şöyle bir bütünleşik bir yapı kazandırmışlar. Küçük bir multimedya ekranımız var. Geri görüş kamerası da yok. Burada fiziksel ses açma tuşları ve fiziksel butonlar var ama ekran biraz daha böyle küçük gibi duruyor. Yani en azından urban donanımda daha büyük bir ekran olsaydı daha güzel, daha şık durabilirdi. İki tane havalandırmamız var. Bu arada ekranın göz ile hizası gayet güzel. Yoldan gözünüzü ayırmadan tam önünüzde bu ekrana ulaşabiliyorsunuz. Ortada şuraları söyleyeyim hatta, buralar kapılardaki detayla, tasarım çizgisiyle aynı ama buralar biraz daha yumuşak. Yani kapılarda daha sert malzeme vardı. Ön konsolun yukarılar dahil biraz daha yumuşak. Orta tarafta gri bir parça var. Aynı zamanda buradaki tuşları da içine alıyor. Dijital bir klimamız var. Bu klimayı biliyorsunuz Alfa Romeo'da dahi bu klima kullanılıyor. Yani klimanın hem hissiyatı güzel hem bu renkleri, tonu vesaire oldukça güzel. Klimanın altında telefonunuzu vesaire koyabileceğiniz bayağı derin bir saklama alanı var. Şu şekilde telefonumu koyuyorum. Bayağı da buraya sığdı. on iki voltluk güç çıkışı, A U X ve U S B girişine de burada yer vermişler. Buranın böyle bakın şöyle sarsıyorum ama Yani titreme, tıkırtı çıtırtı falan yapmıyor burası. Kromajlı bir kaplamalı vites topuzumuz, vites bölmemiz yer alıyor. Burada da deri parça kullanılmış. Aynı zamanda gördüğünüz gibi yeşil ışıkla hangi viteste olduğumuzu size gösteriyor. İki tane bardaklığımız var. Manuel el frenimiz var ve ileri geri hareket edebilen gene kumaş kaplamalı bir kol dayamamız mevcut. Kol dayamanın yükseklik ayarı yok ama ileri geri ayarlayabiliyorsunuz. Direksiyon ise Egea'nın pek çok modelinden alışık olduğumuz büyükçe böyle etli bir direksiyon. Direksiyonumuz bu arada deri kaplı. Çok yumuşak değil ama yani sert bir direksiyon. Geri kalan her şeye gelin bir sürüşte değinelim. Hadi hızlıca yola çıkalım. Şimdi size hızlıca Kaan Elektronik'in K N Master markalı A K yüz modelini, araç kamerasını hızlıca tanıtmış olacağım. Ürünümüz Türk malı arkadaşlar. Direkt dikiz aynanıza monte edebilirsiniz ve her araca uyumlu. Aynı zamanda ürünün arka tarafında kullanılan bu yumuşak süngerler sayesinde kendi dikiz aynanıza da zarar vermeden uzun süreler kullanabilirsiniz. Ürünün sol tarafında bulunan kamerayı dışarıya doğru açabilir. Yükseklik ve alçaklık ayarını da yapabilirsiniz. Kutu içeriğinden hızlıca bahsedeyim. Bir tane dikiz aynamız, ön kameramız dikiz aynasına monte şeklinde geliyor. Bir tane arka kameramız geliyor. Arka kamerayı ön tarafa bağlayacağımız bir ara kablosu ve ürünün elektrik desteğini sağlayabileceğimiz çakmaklık şarj girişi de beraberinde geliyor. Ürün otuz iki gigabayta kadar S D kart desteği sağlıyor. Full ekran bir görüntüsü var. Dokunmatik ekranla bir tıkladığınızda kamera moduna, diğer tıkladığınızda alttaki düğmeye tıkladığınızda ise tekrar ayna moduna geçebiliyorsunuz. Bu arada en güzel özelliklerden birisi ön kameranın çekim açısı yüz yetmiş derece, arka kameranın ise yüz kırk derecelik bir çekim açısı var ve altmış hertz kayıt yapabiliyor, hızlı kayıt yapabiliyor. Bu da yüksek hızlarda seyrederken görüntünün biraz daha net olmasına katkı sağlıyor. Güzel bir diğer özelliğine geçiyorum. Döngüsel kayıt yapabiliyorsunuz. Yani otuz iki gigabaytlık S D kart yetmeyecek diye düşünmeyin. Eski kayıtların üzerine yeni kayıt yapabildiği için hafıza probleminiz tamamen ortadan kalkmış oluyor. Peki kaza yaptım, o görüntü silinir mi derseniz ise hayır. Araçta bulunan G sensörü darbeyi hissederek onu farklı bir klasörde kaydediyor ve böylece o dosyalara çok daha kısa sürede çok daha düzgün şekilde ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda ürünün arkasında iki tane dahili hoparlörümüz bulunuyor ve ses kaydı da alabiliyorsunuz. Son olarak bir de dahili bataryasından bahsetmek istiyorum. Ee, siz araçta yokken bile G sensörü sayesinde aracınıza bir çarpma olduğunda ürün kayda başlayabiliyor. Bunu da, e, dahili bataryasından sağladığı enerjiyle yapıyor. Bu da güzel bir detay. Siz de bir araç içi kamera almak istiyorsanız K N Master'dan, Kaan Elektronik'ten A K yüz modelini tercih edebilirsiniz. Otostart abonelerine özel de aşağıdaki linke de bırakacağım ben. Otostart on indirim kodunu kullanarak sepetinize ekstra yüzde on indirim sağlamış olursunuz. Bu arada bu yüzde on indirim sadece kamerada değil, Kaan Elektronik'ten yaptığınız bütün alışverişler için geçerli. Gerek motosiklet parçası olsun, gerek araba aksesuarı olsun, bütün ürünlerden bu indirimi alabilirsiniz. Arkadaşlar, dizel otomatik Fiat Egea'nın, Egea Hatchback'in sürüşündeyim. Görüş alanlarıyla başlayayım. A Kalın. Hatta köşelere doğru biraz daha kalınlaşıyor. Aynı zamanda dikiz aynası da ağaç sütununa doğru böyle yakın yapılmış ve buradan hem sağdan hem soldan ufaktan bir kör nokta probleminiz oluşabilir. Çok geniş bir ön cam yok. Konforuna geçelim. Koltukları rahat, yanal destekleri güzel, ihtiyacınızı karşılayacaktır. Yani en azından fiyat performans ihtiyacını karşılayacaktır. Ee, baldır desteği öyle çok ileride değil ama fena da sayılmaz yani. Koltukları bence rahatlık oranına göre iyi seviyede denebilir. Arabanın yalıtım seviyesine gelecek olursak en önemli problem bence bu bir altı dizel motorun gürültülü çalışması. Bayağı gürültülü çalışıyor yalnız. Mikrofona muhtemelen bu ses gelmiyordur ama yani benim kulağıma bayağı motorun hırıltısı geliyor. Ee, bu motor bölmesiyle kabin arasındaki yalıtım bence zayıf sayılabilir. Onun dışında yol rüzgar sesi ama rakipleriyle iyi seviyede. Ee, böyle yetmiş beş seksen kilometreden sonra ufaktan bir yol uğultusu, ufaktan bir rüzgar sesi geliyor ama rahatsız etmez. Yalnız yüz yüz on kilometrelerde sizi çok ciddi problem çıkartmayacak şekilde konforlu sürüş yapabilirsiniz. yüz ondan daha da yüksek hızlara çıktığınızda ise işte o zaman yol ve rüzgar sesi böyle biraz daha katlanılamaz seviyelere çıkmış oluyor. Onun dışında ama, e, gene konumlandırıldığı pozisyona göre, yani şimdi bu araç ne C sınıfı ne B sınıfı, aslında B plus diye satılıyor ama tabii C sınıflarına biraz daha yakın. Fiyat olarak da B sınıflarına biraz yakın. E, fiyat ve performansı düşünüldüğünde kullanıcısını memnun edecek bir konfora sahip diye düşünüyorum. Süspansiyonları çok yumuşak değil. Sedan kasası biraz daha yumuşaktı. Sanki hatchback kasası böyle biraz daha sert bir süspansiyonu var gibi geldi bana. Şehir içinden böyle kasislerden, çukurlardan geçerken hemen hemen hepsini, e, kabine hissettiriyor. Arka taraflar böyle biraz daha sert özellikle. Arkadaki hissiyat sanki biraz daha kötü. Gelelim asıl olayına, motor şanzımanına. Bu araçta bir nokta altı litrelik, e, dizel bir motor var arkadaşlar. Şimdi bu motorda yüz yirmi beygir kağıt üzerinde yazan veri, üç yüz yirmi Newton metrede torka sahip. altı ileri tam otomatikte bir şanzımanımız var. Aslında bu motoru Fiat grubunda pek çok markasında, modelinde kullanılıyor. Hatta Jeep'te de bu motor kullanılıyor. Hatta Alfa'da da bu motor kullanılıyor. Alfa Romeo'da, Giulietta'da, e, bu motor var. Bu motorun testini çekmiştik. Manuel şanzıman vardı tabii onda ama bunda otomatik bir şanzımanımız var. Yani motor kullanıcının ihtiyacını karşılayacak. Sadece Alfa'dan dezavantajı, Alfa'da kullanılan yalıtım malzemesi kal-, kaliteli olduğu için, e, motorun gürültüsü kabine bu kadar yansımıyordu. Daha sessiz bir motormuş gibi geliyordu. Bunda tabii yalıtımdan dolayı motor sesi çok geliyor ama motorun sunduğu performans gayet yeterli seviyede. Hem ara hızlanma olsun hem de sıfırdan kalkış olsun. Şimdi müsait bir yer bulduğumuzda böyle bir sıfır yüz de göstermiş olacağım ben size. Bu tam otomatik şanzıman kötü değil. Vites geçişlerini hissetmiyorsunuz. Şehir içinde konforlu sürüş yapar mısınız? Yaparsınız. Ama, e, spor modu yok bu araçta. Spor modu olmadığı için şanzımanın normal kullanımda biraz performans istediğinizde özellikle, e, tepkileri sanki böyle biraz daha geçmiş gibi geliyor. Mesela şu an ben otuz beş kilometredeyim. Gaza bastım.
Böyle birkaç saniye sonra bana gazın tepkisini hissettiriyor. Yani böyle ufak bir gecikme var. Bunun sebebi de e, şanzımanımızda spor modun olmaması. Ama bu problemi şöyle çözebilirsiniz. Aracın vites topuzunu sola kaydırdığınızda manuel olarak vitesi arttırıp azaltabiliyorsunuz. Ani gazlanmak istediğinizde aracın vitesini küçültüp biraz daha e, motor şanzımanı böyle biraz daha seri kullanmanıza imkan tanımış oluyor bu manuel kullanım. Mesela şurada şu an ben vitesi kısalttım. Gayet güzel. Hatta E S P devreye dahi girdi. Ufaktan ön tekerler patinaja bile çıktı. Bu arabanın öyle de bir handikap var arkadaşlar. Mesela şu an sola döneceğim ben. E, drive modunda kullanayım hatta. Döndüğümde, gaza bastığımda bakın E S P uyarısını veriyor hemen. Patiye düşüyor. Hemen patinaja düşüyor. Aynı zamanda burnunu biraz daha böyle fazla salıyor. Yani yol tutuşu e, öyle çok üst seviyelerde değil. E, sert virajlara girer misiniz? Girersiniz. E S P devreye giriyor. Sizi çizginizde tutmaya çalışıyor ama böyle çok fazla keyif verip şu virajları böyle biraz daha hızlı döneyim diye. Bakın şu an dönerken araba böyle ufaktan böyle hem burnundan açma yapıyor dışarıya doğru. Bu da biraz daha kullanıcısını e, tedirgin ediyor. Bundan dolayı bence bu araçta böyle çok sert virajlara girmemenizi tavsiye ederim. Ama süspansiyonun sert olması işte biraz daha yol tutuşuna katkı sağlasa da gene de belki ağırlık dağılımındandır, tam bilmiyorum ama bu aracın ufak bir böyle burundan kayma problemi var. Onu söylemiş olayım. Şimdi bir ara hızlanma göstereceğim ben size. altmış beş kilometredeyiz. Drive modundayım. Dip gaz yaptım şu an. Bakın bir saniye sonra geldi. Koltuğa yapıştırdı mı? Yapıştırdı. Hatta hız sınırını aştınız diye uyarı da veriyor. Böyle güzel de bir uyarı veriyor. Bu gecikme demek istediğim oydu. iki bin devirdeyken dip gaz yapıyorum. bir bir buçuk saniye sonra araç üç bin deviri atıp hızlanma ivmesini size hissettiriyor. Ama o bir saniyelik ufak bir gecikme oluyor. Bakın tekrar dip gaz yaptım. Şimdi hissettim. Ortalama böyle bir, bir saniyelik gecikme oluyor. Şimdi şöyle bir kenara durayım hatta bir de sıfır yüz göstermiş olayım hazır yol müsaitken. Dediğim gibi spor modumuz yok. Stop start özelliğimiz var. Bir de City modumuz var. Bu City modu Fiat grubunun pek çok markasında var. Direksiyonun tepkilerini çok daha böyle yumuşatıyor. Çok daha hafif bir direksiyona sahip oluyorsunuz. Ben şimdi e, Econ mod, bu arada Econ modumuzu da buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Şimdi yolumuz müsait. Arkamızdan da gelen yok. Dip gaz yaptım şu an. Bir saniyelik bir ufak gecikme. Hatta gene tekerler patiye düştü. dört bin beş yüz devire kadar devir çeviriyor. yetmiş beş kilometre.
Şu an yüze ulaşmak üzere ve yüz kilometreye ulaştı. Hızlanması devam ediyor. Gayet güzel. yüz yirmi kilometre. Bu rüzgar sesi bir hayli fazla gelmeye başladı. Özellikle A sütunu tarafından. Yani yüz otuz kilometreye kadar problemsiz çıktık. Bakın yol bozuk olduğu için arabanın böyle ufaktan salındığını, arabanın böyle ufaktan böyle bir engelleri hissettirdiğini kameraya belki yansımıyordur bilmiyorum ama e, yolun bozukluğu bu süspansiyonun sertliğiyle beraber e, konforu bayağı törpülüyor. Ama yol tutuşa da katkı sağlıyor. Şimdi bu motorun bir de şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Tüketimi. Şu an piyasadaki hem güçlü dizeller arasında hem torku güçlü dizeller arasında hem de tüketimi bayağı aşağılarda olan, bayağı ekonomik dizeller arasına giriyor bu aslında. bir altı dizellik versiyonu. Ortalama tüketimimiz bizim yol bilgisayarından ben biraz evvel baktım. Tekrar bakıyorum. Ortalama tüketimimiz dört, dört nokta iki litre civarında. Bu şehir içi kullanım. Eğer ki böyle biraz performanslı kullanırsanız, arabayı biraz fazla sıkıştırırsanız beş beş buçuk litrelere çıkar mı? Çıkar. Ama bu aracı sakin kullanırsanız şanzımanın da bu, e, sakin karakterinden dolayı ekonomik, çok daha ekonomik sürüşler yaparsınız. Uzun yolda bence yolda böyle güzelse, düzgün de bir yolsa, trafik de yoksa uzun yolda üç buçuk litrelere kadar bence bu aracı düşürebilirsiniz. O kadar diyorum, o kadar iddia ediyorum. Yani gayet tüketimi düşük bir motor. Ee, yani günümüzde tabii yakıt fiyatları bu kadar yüksek olduğu için işte bu Egea'nın dizel otomatik versiyonu bu kadar cazip oluyor. Yani ekonomik olduğu için. Bir de aracın devirlerini söyleyeyim madem motor ekonomisi dedik. Bakın uzun yola çıktınız. yüz kilometreye ulaştınız. Sabit şekilde gaza basıyorsunuz. Araç arkadaşlar yaklaşık bin dokuz yüz devir çeviriyor. yüz on kilometre hıza çıktığınızda araç yaklaşık iki bin iki bin yüz devir arası, iki bin elli devir civarı çeviriyor. İşte böyle düşük devirde kalmasından dolayı da ekonomik sürüş yapabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi yüz yirmiye falan ulaştığınızda rüzgar sesi bir hayli fazla geliyor. Yol sesi gene bir nebze az ama rüzgar sesi bence rakiplerinin gerisinde sayılabilir. Ee, ses demişken trim sesini de söyleyip bitirelim. Arabadan bozuk yollara sokmamıza rağmen, buradaki ortadaki tırtıklı alana sokmama rağmen, e, ne ön panelden ne de kapılardan öyle trim sesi gelmedi. Çok rahatsız edici bir ses yok. Sadece işte uğultu geliyor ama aracın içinde titreyen, e, bir parça yok. Yani bunun da titreşimin olmaması da en azından güzel bir detay. Şimdi Egea'nın genel olarak sürüşü, tasarımı bu şekilde arkadaşlar. Urban donanım alırsanız güzel de böyle dijital klima olsun, işte güvenlik ekipmanları olsun ve ortadaki küçük de olsa bir multimedya ekranınız geliyor. Ee, ben olsam bu aracı zaten urban donanımın altında çok fazla almam. Zaten fiyatı biraz daha böyle rakiplerine göre ekonomik bir araç.
Ortalamasını söyleyeyim ben. Günümüzde araç fiyatları her hafta arttığı için e, tam net rakam söylemeyeceğim ama iki yüz elli bin lirayla üç yüz bin lira arasında dizel otomatik böyle iki bin on altı on yedi civarında, on beş bu civarlarda Fiat Egea bulabiliyorsunuz. Egea hatchback bulabiliyorsunuz. Egea sedan hatchback'e göre biraz daha ucuz. Egea hatchback sanki bir tık daha pahalı. Ee, hem sıfır satışında hem de ikinci elinde. Şimdi eğer ki fiyatınız, limitiniz iki yüz elli bin bandındaysa bence Egea'ya muhakkak bakmanız gerekiyor. Neden? Çünkü hem güçlü bir motor var hem de sorunsuz bir şanzıman var. Bu e, altı ileri tam otomatik şanzıman öyle size çok fazla problem çıkartmayacaktır. Arıza yönünden de çok fazla problem çıkarmayacaktır. Hem de arkadaşlar gerçekten ekonomik bir araç. Yani yakıt fiyatları şu an sekiz liraları buldu. sekiz liraları geçti, hatta dokuz liralara doğru yol alıyor. Bu fiyatlarda işte dört litrelik tüketim, beş litrelik tüketim bence gayet güzel. Otomatik şanzımanlı bir araç için gayet güzel bir tüketim. Ee, yani bence iki yüz elli bin lira bandında bir araç bakıyorsanız öyle C sınıfında e, Japon grubundan vesaire de bulabilirsiniz ama bence Egea'ya bir bakmanızda, bir test sürüşü yapmanızda fayda var. Hatta şunu da söyleyeyim, biz aracı bir arkadaşımızdan emanet aldık. Bayağıdır kullanıyor, sorunsuz kullanıyor. Şu an araç elli bin kilometrede. Ee, araçtan çok memnun ama model değiştireceğim diyor. Bu aracı da satmayı düşünüyor. Bunu da söylemiş olayım. Videoyu izleyenler belki iletişim kurar. O arkadaşla biz de aracı olmuş oluruz. Genel olarak arkadaşlar benim söyleyeceklerim bunlar Fiat Egea ile ilgili. Egea'nın hem bir sıfır motorlu versiyonu var kanalımızda. Hem yeni kasası var makyajlı, hem makyajsızı var, hem dizeli var, otomatiği var, var oğlu var yani. Egea'nın bütün versiyonlarının testini çekmiş olduk. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.